Yüreğime su dökülünce serinliyor içim. Gel desem gelecekmiş gibi sanki. Ne vakit darda kalacak olsa başım, ağlıyorum kalbimden öyle bir an ki. Yakınımda hissediyorum kokularla bezeli, gölgelerden özge suretler görüyor aynalar. İdrakine çabalarken daha ebedi ve ezeli, göçtü buradan o ak sakallı babalar. Dert ile derman arasında ince bir çizgi, yekûnu tecrübedir, varken de yokken de. Kalem yazar satır satır kağıtta bir ezgi, okunur gece gündüz, açken de tokken de. Şimdi anlıyorum iki oğlum olunca, ağıdım duyulmaz, gözyaşım soğuk mermere dokunmaz. Aklımda eriyor fikirler mezar taşına konuşunca, baba olması güzel de, baba ölmesi yazıldığı gibi okunmaz.